Pantolon cebinize bir diş sarımsak koyun, her gün yanınızda taşıyın ve hayatınızın kökten değişmesini izleyin. Eğer hiçbir şey beklendiği gibi gitmiyorsa, etrafınızda birçok negatif enerji olması mümkündür. Bu teknik güçlüdür ve harika sonuçlarla hayatınızın kilidini açacaktır. Her gün cebinizde bir parça sarımsak bulundurun. Sarımsak, etrafınızdaki tüm negatif enerjileri emecek, evinize pozitif bir enerji getirecek ve hayatınızdaki olumsuz ve zararlı her şeyi uzaklaştırırken daha fazla şans çekecektir. Sarımsak, sağlık için bir müttefik olmanın yanı sıra refahı da çeker ve mükemmel pozitif enerjilere sahiptir. Nazar da dahil olmak üzere günlük hayatımızda kendimizi nasıl koruyacağımızı ve etrafımızdaki olumsuzluklardan nasıl kurtulacağımızı kesinlikle öğrenebiliriz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Önce sarımsağı soyun, istediğiniz kadar diş soyabilirsiniz. Sonra bu sarımsak dişini cebinizde taşımalısınız. Kıyafet cebinizde olmalı, arabanızda veya çantanızda değil, giydiğiniz kıyafetlerde bulunmalı. Bu sayede tüm negatif enerjileri ortadan kaldıracak, nazarın size ulaşmasını önleyecek, ayrıca daha fazla başarı getirecek ve kendinizi daha rahat hissedeceksiniz. Umarım bu ipucunu beğenmişsinizdir. Yorumlarda 0'dan 10'a kadar bir puan bırakın ve evde denemeyi düşünüp düşünmediğinizi bana yazın. Ayrıca bu videoyu hangi ülke ve şehirden izlediğinizi söyleme fırsatını yakalayın ki takipçilerimi daha iyi tanıyabileyim. Bu tarz tüyolar için takip edin.